Bu düzenleme infaz indirimi adı altında Anayasanın seksen yedinci maddesinde açık olarak belirtildiği gibi, Türk Ceza Kanunu'nun altmış beşinci maddesinin ikinci fıkrasında açıkladığı gibi net özel bir af. Bu konuda hiç tartışmaya gerek yok. Neden tartışmaya gerek yok? T C K'nın altmış beşinci maddesinde özel af ile hapis cezasının infaz kurumunda çektirilmesine son verilebilir veya infaz kurumunda çektirilecek süre kısaltılabilir. Net. Bu konuda tartışmaya gerek var mı? Bazı suçlara, biraz önceki Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü arkadaşım belirttiği gibi bazı suçlara, söylediğimiz suçlara infaz indirimi, daha sonra denetimli serbestlikle tahliye edeceksiniz. Çıkaracaksınız. Tek tek suçları saydığımız halde buna niye hayır diyorsunuz? Şu anda Türkiye'de üç yüz elli beş cezaevi var. Toplam mevcut olmuş üç yüz bir bin. M H P'nin geçen gün de konuştum. M H P'nin on dokuz Mayıs iki bin on sekizden önce işlenen suçlara getirmeyi düşündükleri af tasarısında, af teklifinde iki yüz elli üç bin kişi vardı. elli bin kişi daha iki senede cezaevleri dolmuş. M H P'nin teklifinde net vardı. Bu süreçte, iki senelik süreçte vatandaş af gelecek diye suç işlemeye teşvik edildi. Geçen gün de söyledim bunu. Bu vatandaşların, bu suçlardan mağdur olan kişilerin iki yıllık sürede ne günahı vardı? Bunun tek suçlusu A K P iktidarıdır dedim. Ve yine de söylüyorum. otuz Mart iki bin yirmiden önce işlenmiş olan suçlara bir bölü iki indirim bazılarına, arkasından da üç yıl denetim. Bu açık ve net. Hangi suçlar? Geçenlerde de söyledik. İstisna olarak gösterdiğiniz, örnek veriyorum, T C K seksen bir, seksen iki, seksen üç istisna. Zaten devlet aleyhine işlenen suçlar, devlet güvenliğiyle ilişkin suçlar, terörle ilgili suçları onları bir kenara koyuyoruz, istisna. Ama seksen dört intihara yönlendirme, seksen beş taksirle öldürme, seksen altı yaralama sebebiyle ölüme neden olma suçları düzenleyen suçlar istisna içinde değil. Bunlar neler? Bunlar açık ve net. Çorlu, Soma, Ermenek, yüksek hızlı trenin. Sordunuz mu o ölenlerden, Soma'da olan işçinin anasından babasından, Ermenek'teki maden kazasında ölen çocuğun annesinden babasından? Çorlu'daki tren kazasında ölen çocuğun babası Ahmet amcaya ya da kardeşi Zeynep Hanım'a affettiniz mi diye sordunuz mu? Arkadaşlar bırakın. Net olarak konuşmak lazım. Türkiye'de üç yüz elli beş cezaevi var. Yeni cezaevleri yapılıyor. Yeni cezaevleri kimin için yapılıyor? Terörle mücadele yasasından kaynaklanan, iktidara karşı muhalif olarak tavır koyan gazeteciler için terör tanımını geniş düzenleyerek T M K yedi nokta iki, iki yüz yirmi altı yedi ve yüz otuz dörde göre Düşünce suçları için, muhalifler için çıkaracaksınız. İnfazda eşitlik yapmayacaksınız. Adaleti sağlamayacaksınız. iki yüz sene sonra beş yüz bin kapasiteli cezaevleri inşa ediyorsunuz. Çıkaracaksınız. Yolsuzluğu yapan vatandaşı çıkaracaksınız cezaevinden. Yolsuzluğu ortaya koyan gazeteciyi içeri atacaksınız. Murat Ağırel. Murat Ağırel'in cezaevine girmesinin nedeni vatandaşın haber alma hakkını kullandırmak amacıyla yaptığı haberler. Daha önceki kitaplarını hesabını sordunuz. Bunlar ortada. Bu nedenle samimi olalım arkadaşlar. Bu, bu indirim teklifi açık ve net muhaliflere yönelik bir teklif. İnfazda eşitlik yok, adalet yok. Ne var? Cezaevlerini muhaliflere doldurmak için boşaltıyorsunuz. Bu var. Zimmeti, suçunu işlemiş vatandaşı çıkaracaksınız. Ama bir yazı yazdığından dolayı, yazısından dolayı muhalif olan vatandaşı T M K'ya göre, iki yüz yirmi altı yediye göre, üç yüz on dörde göre içeri atacaksınız. Barışlar öyle. Yalan mı? Silivri cezaevine gittim. Barışları gördüm, Pehlivan ve Terk'i gördüm ve Murat Ağırel'i gördüm. Neden iddianameyi hazırlamıyorsunuz? Neden iddianameyi hazırlayıp da mahkemeye erişim hakkını kullanmıyorsunuz? Ama gidiyorsunuz hukuk kurulu üyesi Burhan Kuzu için anında iddianame hazırlıyorsunuz. Her vatandaşın, her vatandaşın adil yargılanma hakkına ihtiyacı vardır. Her vatandaşın mahkemeye erişim hakkına ihtiyacı vardır. Bu nedenle ayrımcılık yapmayacaksınız, infazda yapmayacaksınız, adalette yapmayacaksınız. Adalet çığlıklarına bu gibi yasalarla karşılık vermeyeceksiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.